Öksürük bir savunma mekanizmasıdır. Solunum yollarında bir problem olduğunda bunun belirtisi olarak ortaya çıkar. Önemlidir ve eşlik eden diğer semptomlar önemlidir. Süresi olarak da yetişkinlerde özellikle sekiz haftayı geçen öksürüklerin araştırılması gerekmesini hastalara önermekteyiz. Onun dışında öksürüğün tedavisinde dediğimiz gibi öncelikle değerlendirip sebeplerini bulup ona yönelik tedavi vermek gerekir.
Öksürük aslında bir e, reflekstir ve bir savunma mekanizmasıdır. Üst solunum yollarında veya alt solunum yollarında patolojik bir durum olduğunda e, öksürük e, semptomu devreye girer ve hastayı e, alert eder. Fakat öksürüğün şiddeti, e, süresi e, ve e, işte hasta birlikte eşlik eden semptomlar bizim açımızdan önemlidir ve genelde bunlar hastayı doktora getirir. Özellikle öksürükle birlikte ateş, nefes darlığı, e, balgam çıkarma, kanlı balgam çıkarma gibi şikayetler varsa hastalar daha çabuk e, hekime başvurmaktadırlar. Burada enfeksiyon hastalıkları açısından değerlendirme yapmak önemlidir ve bunun tedavisini vermek e, öksürüğün iyileşmesinde önemlidir. Bu şikayetler olmasa bile sekiz haftayı geçiyorsa yetişkinlerde özellikle sekiz haftayı geçen öksürüklerin mutlaka araştırılması gerekmektedir. Çünkü bu kronik ciddi bir hastalığın göstergesi olabilir. Özellikle sigara içen hastalarda e, tek öksürük bile olması, e, kronik bronşit, KOAH gibi ciddi hastalıklarla birlikte akciğer kanserinin bile bulgusu olabilir. Hiçbir başka bir bulgu vermeden. O yüzden sekiz haftayı geçen öksürüklerde hek, e, hastaların hekime başvurması ve mutlaka bir tetkik yaptırmasını biz önermekteyiz. Mevsim geçişlerinde e, sonbahardan kışa geçerken işte viral enfeksiyonlar hava değişimi nedeniyle arttığı için daha çok enfeksiyon kaynaklı görmekteyiz. Fakat e, e, ilkbahara geçerken de alerjik olaylar e, artmaktadır. Alerjik olaylar nedeniyle bazen kişilerde e, alerjik rinit bulguları, burunla ilgili bulgular olabildiği gibi sadece öksürükle gelen hastalarımız da olmaktadır. Bu yine alerjinin bulgusu olabilir. Bazen sadece e, öksürükle seyreden e, astım vakaları olabilmektedir. Nefes darlığı daha geri planda kalmaktadır. Yine bunun da değerlendirilip hastaya uygun ilacın, nefes e, açıcı ilaçların, kortikosteroid tedavilerin ve alerji tedavilerinin verilmesi ve önlemlerin anlatılması gerekmektedir. Şu an için enfeksiyonlara bağlı olsa da uzamış öksürüğünüzde, sigara da içiyorsanız özellikle mutlaka bir hekime başvurun. Sadece bir öksürük bile kanser belirtisi olabilir ya da KOAH hastası olmuş olabilirsiniz. Sadece erken bulgusu olabilir. Bu nedenle hekime başvurup tetkik yapmadan öksürüktür geçer deyip bunu ertelemeyin.